otuz bir Mart iki bin on Palmiye Park Nisan ayı bültenine hoş geldiniz. Bahar ayı geldi. Yağmurlar azaldı diyeceğim ama bugün yine kapadı. Ee, hemen başlıyorum. Blok dört son kat döşeme betonumuz bu hafta sonu dökülecek. Böylelikle bütün kaba inşaatımız tamamlanıyor. Blok dördün arkasındaki iki artı bir bloğumuzun, iki artı bir dairelerin olduğu bloğun tüm döşemeleri döküldü. Birinci kat duvarları örüldü. Nisan ayı içerisinde öndeki büyük bloğumuzun da bütün duvarları tamamlanacak. Elektrik ve sıhhi tesisat altyapı işleri de e, yarılanmış duruma gelecek. Yine önümüzdeki hafta blok dördün altında tüm siteye ait sığınağımızın da onayını alıyoruz. Dün başladılar kanalların montajına. Haftaya da sığınak komisyonuna gireceğiz. Ziyarete gelecekler, onayımızı alacağız. Ondan sonra da oturma raporlarını almaya başlayabileceğiz. Blok üç, e, tüm banyo seramikleri, şap ve kalorifer tesisatı yapıldı. Balkon seramikleri ve yağmur iniş borularının montajı tamamlandı. E, kiremit işleri tamamlandı. Nisan ayı içerisinde dere izolasyonu bitecek. E, yine Nisan ayı içerisinde asma tavanlar, tüm bloğun doğramaları, vitrifiye, duş tekneleri e, ve elektrik e, prizleri takılacak. Televizyon anten montajımız da <laughs> bitmiş. Özellikle bunu not olarak belirtiyorum. E, blok üçümüz de ilerliyor. Blok üçün ön cephesi. Buradan da bir görüntü alalım. Blok iki, e, zemin kat alçı sıva tamamlandı. Hayri geçiyor. Geç Hayricim geç. E, zemin kat alçı sıvaları tamamlandı. P V C doğramaları takıldı. Tüm bloğun. E, tüm dairelerin çelik kapılarının montajı tamamlandı. Seramik işleri tamamlandı. E, çatı tüm dere izolasyonu dahil tamamlandı. Nisan ayı içerisinde blok ikide vitrifiye ve armatürlerin ve elektrik prizlerinin montajı yapılacak. İç kapılar takılacak. Mutfak ve banyo dolapları takılacak ve banyo asma tavanları da tamamlanacak. Bu bloğumuz da e, tamamlanma seviyesine gelecek. Aynı zamanda yine Nisan ayı içerisinde dış cephe boyası da yapılacak. Hava müsait, müsaade ettiği sürece. Ee, blok birimizde televizyon anten ve dağıtım panosu takıldı. Ee, bu ay içerisinde, Nisan ayı içerisinde tüm dairelerin parkeleri de yapılacak. Son kat boya atılacak. Kapılar kilitlenecek. Teslimata hazır hale gelecek. Blok altı. E, banyo asma tavanları yapıldı. Banyo seramiklerimiz tamamlandı. E, Nisan ayı içerisinde, pardon, dış cephe boyası zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışmaya başladı. Tüm dış cephenin boyası tamamlanacak. Alüminyum korkuluklar takılacak. Vitrifiye ve priz montajları tamamlanacak. Duş tekneleri, iç kapılar ve mutfak banyo mobilyaları da tamamlanacak. Nisan ayı içerisinde bu binamızda e, teslim seviyesine gelecek.